Selamlar sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, nasılsınız? Her şey yolundadır umarım. Yepyeni bir haftaya daha giriş yapıyoruz. Şimdiden güzel geçmesini diliyorum haftanızın. Ve bu hafta bir yeni ay haftası, o yüzden yoğun aslında bir hafta olacak. Yeni ayla başlayalım isterseniz öncelikle. Şimdi yirmi yedi Mayıs'ta İkizler Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu yenilikleri, taze niyetleri getiriyor. Böyle bu seferki aslında birazcık gizli dosyaların açılması etkisi o altında gibi hissedeceksin bu seferki yeni ayda ve biri gelip hani uzun zamandır anlatmak istediğim bir şey vardı diyerek sana bir şeyleri anlatıyormuşsun gibi bir hisle böyle bir yeni ay olacak. Bu konuşma yine senin sosyal çevrenle alakalı kişilerle çok bağlantı olacak. Çünkü bu alanından etkileniyorsun. Sosyal çevren, arkadaş grupların, hedeflerinle alakalı bir konuda aslında gizli dosyalar açılıyor diyebiliriz. Belki bir süredir bir arkadaşının sana karşı mesafeli davrandığını hissediyorsun. Bunun nedenini sonunda öğrenebilirsin. Belki bir ekip çalışmasında senin yerine başka bir tercih edildi. Bunu duyuyorsun. Bunun sebebinin senden kaynaklı olmadığını öğrenebilirsin. Veya bir hayalim var. Burası çünkü hayalleri, umutları da anlatan yerler. Ona sen bile artık inanmamaya başladın derken bu hafta hadi bu projeyi birlikte yapalım diyen biri de gelebilir karşınıza. Yani gündemler böyle net, bilgiler de somut olacak. Çünkü Merkür'ün etkisinde bir yeni ay yaşayacağız. Evet, burada hani uzun süredir görmediğin detayların bir anda gözünün önüne serilmesi söz konusu olacak. Çünkü Plüto, Plüton'un desteği var. Bu destek de aslında çok kıymetli. Çünkü geçmişte seni zorlayan bir güç dengesini artık daha sağlam, e, durabildiğini göreceksin. Seni zorlayan o şeyin karşısında güçlü olabildiğini fark edeceksin. Belki de yıllardır seni manipüle eden bir dostluk ilişkisini artık kırmadan bitirebilecek gücü kendinde bulabileceksin. Ben artık bunun peşinde gitmek istemiyorum dediğin hayalleri anlayabileceksin. Hangi yolda devam etmek istediğini aslında bir bakacaksın. Bir görev değişikliği gibi de düşünebilirsin bunu. Artık böyle hani arka planda kalmak yerine kimlerle oynamak istiyorsun, hayallerin neler, bunlar için neler yapacaksın? Buraların hem yenilendiği hem de dönüştüğü bir süreç olacak senin için. Fakat yeni aydan sonra üç gün sonra Merkür yanık pozisyonda olacak. Bu kısmı bu hafta belki biraz dikkat etmek gerekir. Çünkü Güneş'e çok yakın olduğu zaman Merkür'ün hani sesi biraz kısılıyor. Kalabalık ortamlarda bir şey anlatmaya çalışıyorsun, belki seni duyulmuyorsun, görülmüyorsun gibi hissettirebilir bu yanıklık süreci. Söylediklerin hemen anlaşılmayabilir. Planlarını paylaştığını başkaları belki şaşkınlıkla bakabilir. Hatta belki bu hafta hani bir şeyler netleşmeden başkalarıyla paylaşmaman çok daha iyi olur. Her şey netleştikten sonra paylaşman belki daha iyi olabilir. Veya bir arkadaşının söylediği bir şeyden Yanlış bir sonuç çıkabilir gibi durumlar olabilir. Daha böyle ilişkilerde, özellikle de sosyal ilişkilerde biraz algı oyunları olabilir. Kendini yanlış ifade etmekle alakalı, sözlerin yanlış anlaşılmasıyla alakalı durumları karşına çıkarabilir. Ama bu biraz daha hani geçici bir süreç olduğu için bu atlatıldıktan sonra bu süreç zaten e, kendiliğinden geçecek. Bunu birazcık daha şey yapmanın yolu, e, rahat atlatmanın yoluysa bol bol aslında yazmak, kendini ifade etmek, kendini kendine ifade etmekten geçiyor. Bunu da söyleyebiliriz. Ve bu hafta bir de önemli bir açımız var ki o da Venüs ve Şiron kavuşuyor. Bu aslında e, kalbinle bağlantılı bir enerji getiriyor sana. Kalbinde yıllardır kapalı duran bir defteri açıyorsun belki. Bu defterde yarım kalan aşklar olabilir, yarım kalan hayaller, eğitimler, yolculuklar olabilir. Ya da inandığın bir şeyin seni nasıl yaraladığını fark ettiğin anlar olabilir. Bunun açılması oluyor. Çünkü bu kavuşum acıyla güzelliği aynı anda gösteriyor. Diyelim ki yıllar önce birlikte tatile gitme, planlar yapma hayallerim vardı. Birisiyleydi bu belki ya da biriyle yarım kalmış bir hikayem vardı. Bu hafta bununla ilgili yeni bir yazışma olabilir. Ya da yarım bıraktığın bir başvuruların, eğitimlerin vardı. Bunları bir yeniden düşünmeye başlayabilirsin. Beni neden bırakmıştın diye soran anlar çıkabilir karşına. Ama bu o yarayı sadece görmekle kalmayacak. Onu göreceksin ve bunun iyileşmesi için, şifalanması için de süreçlerin olacak. Bu açıdan aslında yine güzel, özel bir açı. Ben bu artık, artık işte bu hayatı daha derin bir yerden yaşamak istiyorum dedirtecek bir açı, açı olacak sana bu e, Venüs ve Şiron kavuşumu. O yüzden evet, yaraları gösterecek ama şifasını da beraberinde yine göstermiş olacak. Sevgili aslanlar, bu hafta böyle bir hafta. Biraz böyle yeni ayın etkisinde olduğumuz, biraz yaralarımıza döndüğümüz, gerçekten neye inanıyorsun buna baktığın, kimlerle aynı grupta, aynı ekipte olmak istiyorsun buna baktığın bir hafta olacak. Ve kalbin ne zamandır neyi özlüyor ama sen sürekli erteliyorsun. Yine bunları da fark ettiğin bir hafta olacak. Eğer kendini duymayı seçersen çok daha yüksek şekilde kükreyebilirsin. Bunu da unutma lütfen. Bu haftanın meditasyonu diğer haftalardan biraz farklı olacak. Çünkü İkizler Burcu'ndaki yeni ay, Merkür, Merkür'ün yanıklığı derken zihnimiz zaten oldukça aktif. Onu daha fazla yormamak için sessizlik meditasyonu yapacağız. Bu nasıl olacak? Önce dilediğiniz yerde rahat bir alanda oturun.
Omurganız dik olsun ve derin nefesler alıp verirken zihnimizi tamamıyla gevşetip boş bırakıp tek yapmamız gereken şey nefesimize odaklanmak olacak. Ben şimdi size güzel bir müzik eşliğinde rehberlik eşlik edeceğim daha doğrusu. Ama bunun haricinde ben de sessiz kalacağım ve hep birlikte yalnızca üç dört dakika kadar bu sessizlik içinde kalarak o zihnimizi birazcık da olsa sakinleştirmeye çalışacağız. Ve böylelikle haftanın böyle ilerleyen günlerinde, aralıklarında da ihtiyacınız oldukça belki bu müziği açıp bununla birlikte o sessizlik içinde kalmayı dileyebilirsiniz. Şimdi hazırsanız o sessizlik alanına geçiş yapalım.